Kendimizi öteledik. Hep bir şeyleri öteledik. Şimdi hep çalışanların emekliliktedir ya hayal işte. Emeklenince balıkçı kasabasına yerleşeceğim. Yahu imkan varsa git yerleş. Herkes taş ev istiyor. Herkes offroad araba istiyor. Herkes ATV istiyor. Minimal gidersen, bir taş ev, prefabrik bir şey yaparsan ya da arabanın arkasına karavan takarsan hayaline ulaşabilirsin. Nereden biliyorsun 60-70 yaşına kadar yaşayacağını? Belli değil ki. Eğer bugün bir karar verdiysen, dertsiz başım deyip azıcık aşım varsa git yap o zaman. Hadi yapamıyorsun. Şehirde yaşamak zorundasın. Hepimiz kazanmak odaklıyız. Çok kazanmamız lazım ya. Force, hava atmamız gerekiyor. Çok kazanıyoruz. Arabamızın modeli bu. Anahtarlığı buraya koyacağız ya. Kendimizi öteliyoruz. Ondan sonra bir SLA diyorlar. Paketleyip götürüyorlar. Araba nerede, ev nerede, para nerede, pul nerede? Biz bedenimize yatırım yapmayı, bedenimizi desteklemeyi, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek fitokimyasalları, her gün kirlenmemiz karşısında bu serbest radikallere karşı bizim savunma sistemimizi destekleyecek ürünleri, beslenme tarzını, yaşam tarzını öteledik. Sonunda karşımıza türlü türlü hastalıklar çıktı. O yüzden biz MyGuard ve bunun gibi etkinliği ve güvenilirliği kanıtlanmış ürünleri 365 gün kullanmalıyız. Ben ürün satılsın, insanlar alsın diye bunu anlatmıyorum. İsterse kişi sipariş vermeyebilir, sıkıntı yok. Ama bugün madem bir dostuz, belli bir platformuz, bunları konuşuyor olmamız lazım. Tek başına MyGuard da sizin hayatınızı kurtarmaz. Ama bugün kendiniz için bir şey yapmak istiyorsanız, vücudunuzda bu kadar kötü asker varsa iyilerin sayısını arttırmak zorundasınız. Bu bir seçenek değil. Ali Bey sizin birini önermeniz ya da Murat Hocam'ın birini önermesi insanların lütfu değil. Doğru şekilde aktarıp insanların buna ihtiyacı var. Ne için? Sadece korona için değil. Nezle grip için değil. O koruyucu hekimlik dediğimiz altyapısında bütün hastalıkları, bakın çölyağından sedefine, saç dökülmesinden cinselliğe, insanların kilo alıp verme metabolizma düzenine kadar her şeyi bağışıklık sistemi inşa ediyor.